Biliyorsun Kayahan'ın haberini yaptık. Güzel şarkılarıyla burada hüzünlendik.
Oradan da cevap geldi.
Fakat bizim programımızdan hemen sonra Kayahan'ın kızı Beste bakalım ne cevap verdi?
Merhum sanatçı Kayahan paylaşılamıyor. Bir yandan kızı Beste Açar, diğer taraftan eski eşi İpek Açar Kömürcü merhumun hatırasına sahip çıkmak adına ayrı ayrı konserler düzenliyor. Böylesi ne görüldü ne de duyuldu.
Alper Kömürcü şefliğinde Kayahan şarkıları söyleyeceğiz.
Gerçekten de böylesini daha önce ne duyduk ne de gördük. Bundan 10 yıl önce 2015 yılında aramızdan ayrılan Kayahan geride birbirinden güzel şarkılar bıraktı sevenlerine.
Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına.
Ancak gelin görün ki 10 yıl sonra nedense Kayahan Usta'nın hatırası paylaşılamaz oldu. Eski eşi İpek Açar Kömürcü'nün şimdiki müzisyen eşi Alper Kömürcü ile birlikte Kayahan adına hatıra konseri düzenlemesi ve Alper Bey'in orkestra şefi olarak yer alması Kayahan'ın kızı Beste Açar'ı rahatsız etmiş ve Beste Açar eski cici annesiyle karşı karşıya gelmişti. Hatta ikili mahkemelik olmuş, mahkeme İpek Açar Kömürcü'yü haklı bularak Beste Açar aleyhine bir ay süreyle tedbir kararı vermişti. Dünkü haberimizden sonra ortalık daha da bir alevlendi ve iş deyim yerindeyse inatlaşmaya, karşılıklı nispet yapmaya kadar vardı. Şöyle ki önce İpek Açar Kömürcü, eşi Alper Kömürcü ile birlikte çektiği videoda 9 Ağustos'ta Kayahan'la yaşadıkları yer olan Gömeç'te konser vereceklerini duyurdu.
Ağustos'ta Gömeç'te İstanbul Senfoni Orkestrası eşliğinde, yani harika bir ekiple Alper Kömürcü şefliğinde Kayahan şarkıları söyleyeceğiz. Alper Kömürcü şefliğinde Kayahan şarkıları söyleyeceğiz. Birlikte söylemek için sizleri de bekliyoruz, değil mi Emre'cim?
Bekliyoruz. Evet, çok güzel olacak. Yine çok güzel olacak.
Gelin beraber söyleyelim.
Kaçırmayın, kaçırmayın.
Bunun üzerine Kayahan'ın kızı Beste Açar, eski cici annesi İpek Açar'ın videolu paylaşımını tekrar montajlayarak ve Alper Kömürcü vurgusu yaparak kendi hesabından paylaştı.
Alper Kömürcü şefliğinde Kayahan şarkıları söyleyeceğiz. Alper Kömürcü şefliğinde Kayahan şarkıları.
Ardından yine sosyal medya hesabından yazılı bir paylaşım yaptı ve şöyle dedi Beste Açar. Çünkü en büyük kayıp utanma duygusunun kaybıdır. Onu kaybettikten sonra geriye koruyabileceğin bir değerin kalmamış demektir. Artık neyi istersen onu rahatça yapabilirsin.
Sonra ne mi oldu? Beste Açar, babasının eski eşi İpek Açar Kömürcü ve Alper Kömürcü'nün duyurduğu 9 Ağustos Gömeç konserine nispet yaparcasına 23 Ağustos'ta Ayvalık'ta dostlarıyla birlikte bir Kayahan'ı anma konseri düzenleyeceklerini duyurdu. Yorumcularımız sormadan önce hemen biz soralım. Siz olsanız hangisine giderdiniz?
Hangisine giderdi?
Hangisine giderdi değil de bu Beste'nin söylediği gibi acaba İpek'te gerçekten utanma duygusu kalmadı mı? Ya sen yapar mısın? Niye bana garip garip bakıyorsun? Yani sanki İpek Açar'ı görmüyor musun?
Yok.
Ya bayağı Emre Altuğ'yla sanki bir de yani dikte değil mi?
Hoş değil. Çok nispet yapıyor gibi. Çok nispet yapıyor gibi.
Dikte ederek Alper Kömürcü'yle Alper Kömürcü kim ayol?
Yani
Kim? Kim yani? Yani orada Kayahan zaten başrol Kayahan. Sen de değilsin. Emre Altuğ da değil. Alper Kömürcü hiç değil yani.
orada biraz Kayahan'ı, şimdi şöyle olur, ben de Kayahan'ın kızı olsam, siz benim babamı mı hala ölüsünü de mi kullanıyorsunuz derim.
Değil. Değil. Ya artık öyle değil mi ya?
Heh, yani bu kadar burnuma burnuma sokarsan, yine kocanın adını söylersen, başka orkestra şefi mi yok? Bu bir saygıdır, ölüye saygıdır. Sana bir şey olsaydı, Kayahan da başka solistle sahneye çıksaydı, aynı tepkiyi onun için de verirdik.
Tabii ki. Tabii Emre'cim. Emre Altuğ. Emre. Ya bir kendine gel. Emre. Çağla Şikel. Sen ölüyorsun. Yeni kocasıyla sana geliyor mezarına. He? Senin şarkılarını ya da söylüyor. Nasıl bir duygu? Nasıl bir duygu?
Yani çünkü
Ya insan ters döner mezarında be. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Ki ben İpek Hanım'ı severim.
tabii
Beste'yi de severim. Emre'yi zaten severim. Ama olmaz ki. Şimdi burada sinirli o zaman Arto ay sinirli o. Yok çok eleştiri. Nasıl eleştirmeyeyim bunu ya? Yazsanıza. Nasıl eleştirmeyeyim bunu? He? Çağla Şikel yeni kocasıyla çocuklarla bile ha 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 senin konserini yapıyorlar. Senin şarkılarını söylüyorlar.
senin şarkılarınla.
Bir de oradan güzel kendilerine hava yapıyorlar.
Bir de bu konser Kayahan şarkıları söylendiği için doluyor. Yani biletler Kayahan şarkıları dinlenilecek diye satılıyor.
Evet, aynen öyle.
Anlatabildim mi yani? Bu da bambaşka bir boyut.
Ya sen
Ve siz bundan bir para kazanıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük.
ya bir konser için rica ediyor senden ya. Beste bir konser için rica ediyor. Keşke bağlasak besteciğimi. Yani bir ya da İpek'i de bağlasak. Ya iki, hiçbir, hepsine aynı uzaklıktayız. Yanlış anlamayın. Ama yani ben öldükten sonra benim birlikte olduğum kadın gitmiş kocası, yeni kocasıyla benim adıma anma töreni ya. Ya puh, puh.
Benim şarkı.
Puh yani. Olabilecek bir şey değil ya. Vallahi billahi ya. Vallahi sinirleniyorsun biliyorum da. Hayır vallahi yani.
Tövbe estağfurullah.
Yok vallahi ya. Ya ciddi söylüyorum ya. Ya güzel mi olur? Sen ölmüşsün.
Yok Allah korusun, bizim üstümüzden örnek verme, dur.
Senin adına. Niye?
Ay sen ölmüşsün ben ölmüşüm.
Ha, sen buradan ayağın kaymış, senin adına buraya yeni inşallah yeni spikeri getirmişim.
Allah korusun ayol. Allah koru. Ay Allah koru. Ay bak söyleme bir şey ol.
Hala yeni birini.
Ay ne olur bu kanaldan korkarım zaten ben o konuda.
Ya şaka şaka bir yana gerçekten olmaz ya, olmaz ya.
Allah korusun. Olmaz, olmaz, olmamalı. Çünkü sonuçta benim babamın şarkılarıyla tekrar gündeme geliyorsunuz.
Olmaz.
Kayahan şarkıları olduğu için biz şimdi kalkıp da İpek Hanım'ın haberini yapıyoruz. Kayahan olmasa İpek Acar'ın haberini zaten yapmayız. Çok iyi bir solist ayrı.
Aynen. O başka.
Çok mutlu olsun ayrı. Ama ortada bir ölen adam var.
Ama onun gibi bir sürü solist, onun gibi bir sürü solist evde oturuyor zaten, evde oturuyor. Yani onun için bari bunu kullanıyorsan ya kızından hem helallik al, ya bestecim de sen de gel de. Tabii ki bak müzikle ilgili yine yardımını al kocandan. Ama o görünmesin.
Kendi arkadaşını koysun canım orkestra şefi olarak.
Onun ismi o kadar ya o kadar canım ya.
Ya Allah aşkına tut ki bugün kocan hastalandı, başka orkestra şefiyle çalışmayacak mısın? Bir de üstüne basa basa onun şefliğinde, onun yönetiminde diye üstüne basa basa kendi kocanı anlatıyorsun. Bence sizin naifliğinize ve duruşunuza yakışmıyor bu olay. Çünkü çok naif bir kadınsınız.
Ya evet senin gibi bak bu modernlik değil. Modernlik değil. Sen tamam modern bir kız diyecek ki ben modern bir kızım bilmem neyim. Olmaz ya. Ne modernliği ya? Olur mu böyle bir şey? Şimdi sen, onun çocuğu da oldu değil mi İpek'in?
Evet, evet, evet.
Oldu. Ver o zaman başkası baksın. Sen de Alper'in eski sevgilisi baksın. Ver ona emzirsin aşkım. Modernsin sen. Ha? Bir düşün bakayım ne kadar kafanda bir deprem uyarısı yapıyor sende bu. Böyle bir şey olur mu ya? Bir konser. Sadece bir konser ya. Bir konser tahammül et.
Saygılı ol.
Yok ya. Ben bunu kabul etmiyorum. Tabii ki yazabilir, paylaşabilir. Der ki ya Arto'cum, Sinemcim biz bunu böyle... Ne olursa olsun bu kabul edilebilecek bir şey değil ya.
Edilebilecek bir şey değil. Bir de Kayahan'la yaşadığı evini oradan falan.
Değil. Değil.
Bunlar hoş değil.
Ya bir de onlarla yaşadığı, onunla anısı oldu.
Hoş değil.
Ya müzik adamı sana da sormazlar mı? Sen ne yapıyorsun ya? Kendi yaşadı diyor ki kendi anılarımın oldu, kendi yaşadığım. Bu hayırdır ya, bu ne açık bir ilişkiymiş. Nasıl bir mantalite? Bu modernlik değil hayatım. Bu modernlik değil, bunun adına başka şeyler söyleniyor da.
Yani ben sizin üstünüzden gitmek istemiyorum. İkiniz de çok değerlisiniz.
Evet.
İkiniz de değerli müzisyenlersiniz ama ağzımı tutamıyorum ya.
Evet, evet. Ama bazıları yapınca adı modernlik olur derler ya.
Ha, işte o yüzden bunu da belli etmek istiyorum.
Bazıları bir şey yapınca ha yani maalesef kapanır ya üstü.
Yok, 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 yok. Öyle olmuyor. O öyle bir şey değil ya.
2 2 4.
Hani tabii klasik dersin ya, klasik ritüel dersin ya. Bunlar böyle bir şey. Onlar da öyle olmuyor. O çizgiyi aşamıyorsun. Olmuyor. Bu dünya literatüründe de böyle olmaz. Ya ne diyeyim ya? Valla yani diyecek bir şey bulamıyorum bu konuyla ilgili.
Kızı olarak çok haklı, duygusal olarak çok haklı.
Kızı, kızı,
Babasının şarkılarını hala herkes dinliyor. Babasının şarkılarının olduğu yerde ciddi bilet satışları oluyor. Ve yani ayrıldığı, yani ayrılmak zorunda kaldığı eşinin de bundan nemalanması ve yeni kocasıyla nispet yapar gibi onun şefliğinde demesi onu ince.
kızı tabii. Ay Alper de Alper, kocam da kocam, kocam da kocam.
Ha.
E bari şurada söyleme. Alper kim? Nereden tanıyacaklar onu? Yani şuradaki o story'de Alper kim ki tanıyacaklar? He? Kim ki tanıyacaklar orada? Mahsus hala orada hala yarayı kaşıyor.
Arto çok sinirlendi ya.
E yok ya hayatım.
Arto çok sinirlendi. Vallahi bu olay Arto'yu gerdi.
Ya hayatım yani bu olacak.
Haklısın ama. Haklısın.
Ben de modernim ama olacak iş değil bu.
Haklısın. Modernlik ayrı, olmaması gereken.
Boş ver Allah.